Komple edilen bir alandır. Bu tarafı, bu tarafta sağlam bir tane bina. Şimdi böyle boşluk yoktu efendim. Buralar hep dükkandı. Şimdi enkaz kaldırıldıkça ortaya
altı yüz tanesi enkaz durumunda. altı yüz tanesi ağır hasarlı. Hala hazırda bir yani bir yirmi otuz tane yapılmış sağlam.
dedik büyük bir kriz. Bunu bir fırsata çevirelim. Şimdi şurada çevre yolu geçiyor. Şehrin bir meydanı yok. Şurayı temizleyelim dedik. Çevre yolundan valiliğe kadar sadece bu yeni cami olsun ve valilik olsun. Burası bir meydan olsun. Yaklaşık
Büyük bir felaket olarak bütün Türkiye'nin üstüne e, bir kara bulut gibi geldi. Hepimiz deprem bölgesinde olsun olmasın bütün Türk milleti bunun acısını duydu, bunun hüznünü yaşıyor. Ee, ben de ilk gün gelip buralarda kurtarma çalışmalarına bir engel teşkil etmemek için e, bugün geldim ve hem geçmiş olsun hem başsağlığı dileklerimi burada bizzat söyleyeyim istedim. Bu vesileyle şurada gördüm ki e, devletimizin bütün organları hep el birliği içerisinde, büyük bir e, çalışma içerisinde vali beyler, mülki idare amirler, belediye başkanları, herkes e, elinden gelen her şeyi yapıyor. Hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, acil şifalar diliyorum. E, devletin, kamunun gücü büyük tabii. Hem güç hem sorumluluğu var. Dolayısıyla elinden gelen her şeyi yapacak, koşturacak. Ama devleti ve kamuyu da yalnız bırakmamak gerekir böyle büyük afetlerde. O zaman sivil toplum örgütlerine çok iş düşüyor. Yani sivil toplumda daha esnek olabiliyor, daha çabuk yetişebiliyor, daha küçük yerlere hemen koşabiliyor. Dolayısıyla onları da hep desteklemek, teşvik etmek gerekiyor. Onların yerli, yabancı birçok sivil toplum örgütünün e, faaliyetlerini de hep doğrusu gördük. E, büyük bir e, fedakarlık içerisinde ilk günlerden beri kurtarma çalışmalarından tutun da sağlık hizmetlerine kadar onlara da çok teşekkür ediyorum. Tabii ki hepimizin çıkartacağı esas ders bu yıkımlarla karşılaşmamak. Madem ki deprem bölgesindeyiz, o zaman e, Bunun bilinci içerisinde yasal zorunluluk haline her şeyi getirmemiz lazım. Gönüllü olmuyor tabii. Ne kadar bilinçlendirsek yasal zorunluluk haline getirmek gerekiyor bu dayanıklılığı. Onun için e, herkese, devlete, millete, sivil topluma, ticaret hayatına, hepimize büyük görevler düşüyor. İnşallah bundan bu acı dersi çıkartıp bundan sonraki felaketlerde bu acılar hep çekilmez. Buralar tarihi yerler, buralar on yılda, beş yılda değil, yüz yıl geçiyor ancak bir meydan çıkıyor. yüz yıl geçiyor, iki yüz yıl geçiyor ancak bir bulvar oluşuyor. Bunlar böyle kısa zaman dilimleri içerisinde olmuyor. Tarih böyle oluşuyor. Şimdi yıkıldı, bunları geri getirebilmek için onu hep akılda tutmak gerekir. O kültüre uygun, o iklime uygun yapılaşmayı, planlamayı yapmak gerekir.
Günlük sabah saat beş itibariyle odun dağıtımına başlıyoruz. Vatandaşlar sıraya girip odunlarını alıyorlar.
Yoksa çünkü israf oluyor.
Evet. Mehmetçik ekmeği, ufak Mehmetçik ekmek, ekmeklerine geliyor.